Nasrettin Hoca. Bulgur Pilavı. Yazan Ekrem Bektaş. Yöneten Mehmet Burhan Genç. Seslendirenler: Nasrettin Hoca Ercüment Balakoğlu, Karısı Elif Baysal, Emin Ersin Saner, Raziye ve Çocuk Yaşar Özdemir. Ses kayıt Ali Fırat.
Kim o?
Benim hanım, kapıyı vuruşumdan tanıyamadın mı?
Ay aman hoca, kapının vuruşu mu olurmuş? Herkes gibi vuruyorsun işte.
Olur mu yahu, ben kapıya 3 kere vurdum.
Herkes üç kere vurur hoca. Tak tak tak. Bu vuruşun ne özelliği var ki?
Ama ben birinci takı önce, ikinci takı sonra, üçüncü takı da en sonra vururum.
Elbette öyle vurulur hoca. Birinci tak, ikinci tak, üçüncü tak.
Sahi yahu hanım, sen haklısın. Hadi aç kapıyı da içeriye gireyim.
Aa, ben daha kapıyı açmadım mı?
Açmadın tabii hanım, açsaydın beni görmez miydin?
Ay sahi, ben seni görüyorum zannettim. Doğru ya, sen kapının öteki tarafındasın.
Ha, iyi bildin. Sen de öbür tarafındasın. Hadi aç şu kapıyı da ben de o tarafta olayım.
Ay hoca, bu tarafta bir şey yok ki. Ne varsa senin tarafta var.
Yapma yahu, yoksa yine yemek yapmadın mı?
Aa, aşk olsun hoca. Yemek yapmadın mı diye sorulur mu? Yapamadın mı diye sorsana.
Ne fark eder ki hanım, ha yapmadın ha yapamadın. İkisinin de sonunda açlık var.
Ah hoca, sen de yemek yaptığım günleri değil de yemek yapamadığım günleri görürsün hep.
Bir şey gördüğüm yok ki hanım, şu kapıyı aç da göreyim bari.
Aa, ay sahi, lafa daldık yine kapıyı unuttuk. Sen kapının arkasındaydın değil mi hoca?
Hayır hanım, ben değil, sen arkasındasın.
Olur mu hoca? Kapının arkasında olan sensin.
Buraya kapının önü derler, oraya kapının arkası derler. Hele aç kapıyı bak nasıl arkasında kalacaksın.
Hani göreyim bakayım. Aa, aa, sahiden de kapının arkası burasıymış. Eh ne yapalım, sen kazandın hoca.
Eh madem ben kazandım, yemek yap da yiyelim.
İyi diyorsun hoca ama evde yemek yapacak bir şey kalmamış ki. Bak ekmek bile yok.
Ya ekmek yoksa açlık var demektir. Benim aklıma bir şey geliyor hanım. Hadi hazırlan, dışarı çıkıyoruz.
Aman hoca aman. Ay geçen defaki gibi ot yemek için ahıra götürme beni.
Hanım o bir şakaydı. Şimdi seni yumurta yemek için kümese götüreceğim.
<laughs> Aman hoca, sende de ne kadar bol şaka var. Akşam akşam benimle eğlenme de şu aklındakini söyleyip beni meraktan kurtarıver hadi.
Olur hanım olur. Hani bizim Emin Ağa var ya, her gördüğü yerde hoca yemeğe bekleriz deyip duruyor. Bugün yemeğe onlara gidelim.
Ama hoca haber vermeden böyle birdenbire yemeğe gidilir mi? Ya yemekleri yoksa?
Olsun hanım, misafir umduğunu değil bulduğunu yer.
Umduğumuzdan vazgeçtik. Bir şey bulsak bari.
Buluruz inşallah hanım, buluruz. Hadi sen hazırlan. Bizim toruna da seslen. Ne yapıyor içerilerde o?
Bilmiyorum, mutfak tarafında bir şeyler kemiriyordu ama. Neyse sen seslen de ben üstümü değiştireyim.
Tamam tamam, çabuk ol. Hey Fındık, orada mısın?
Buradayım dede. Hoş geldin.
Hoş bulduk Fındık. Ne yapıyorsun mutfakta?
Yapacak hiçbir şey yok dede. Mutfakta işler durmuş.
Öyleyse deminden beri mutfakta ne yapıyorsun?
Zavallı fareler düşüp başını yarmasın diye mutfaktaki delikleri kapatıyordum.
Yapma yahu. Demek mutfak o kadar kurumuş ha?
Kurumuş dede, kurumuş. Sakın mutfakta kibrit yakma, kupkuru mutfak tutuşuverir ha.
Ona da şükür. Hiç olmazsa mutfak yerinde duruyor ya.
Vallahi dede bugün duruyor ama yarın hiç belli olmaz.
İyi iyi, sen hemen hazırlan. Emine Ağa'nın evine gidiyorum.
Yaşa dede, yine bir yolunu buldun desene.
Yolunu bulup bulmadığımız dönüşte belli olacak. Hadi hazırlan bakalım. İşte geldik hanım. Kapıyı çalalım, inşallah evdedirler.
Ay hoca, geldiğimizde iyi ettik mi bilmem ki.
İyi ettik anneanne, iyi ettik. Yoksa açlıktan gözüme uyku girmezdi.
Sen sus evladım.
Konuştun hanım konuştun. Ekmekle doymasak da lafla doyarız belki.
Bana ne, ben lafla doymak istemiyorum.
Yavaş, duyacaklar. Hadi hoca, çalacaksan çal şu kapıyı da ne olacaksa olsun artık canım.
Tamam hanım tamam, çalıyorum. Duydular mı acaba?
Evdeyseler duymuşlardır.
İsterseniz bağırayım.
Sus çocuğum, duyacaklar.
İyi ya, sen de duymalarını istemiyor musun?
Şşt, susun, ayak sesleri geliyor.
Kim o?
Hah, bir adam sesi geldi. Benim ben.
Sensin ama sen kimsin?
Lafa bak yahu. Ben Hoca Nasrettin. Sen de Emin Ağa'san aç kapıyı da içeri girelim.
Senin Nasrettin Hoca olduğuna emin olmadan kapıyı açamam.
Tövbe Allah Allah. Adamın adını Emin koymuşlar, hala emin olamamış. Emin ol Emin Ağa, ben Nasrettin Hoca'yım.
Öyleyse ispat et Nasrettin Hoca olduğunu.
Elinin körü. Anahtar deliğinden bak. Ben tam karşında duruyorum.
Heh, tamam şimdi oldu. Hoca dur, bakıyorum.
Bak bak. Tanıdın mı?
Aa, sen sahiden hocasın ya. Şunu iyice söylesene.
Nasrettin Hoca'nın iyicesi nasıl olur be adam?
Buyur hocam, <laughs> gir içeriye. Kusura bakma, şu sıralar hırsızlar, eşkıyalar pek çoğaldı. Tedbirli olmadan kapıyı açmıyoruz.
İyi ama benim sesimi de mi tanımadın?
Tanıdım, tanıdım da hocam. Bu hırsızlar, bu eşkıyalar başkasının sesini de taklit ediyorlar.
Ya biz kim gelirse gelsin kapıyı açıyoruz.
Aman hocam, açmamak lazım. Malum hırsızlar, eşkıyalar.
Aman Emin Ağa, hırsız bizim evde ne yapar?
Amca bizim evde farelerin bile başı yarılıyor.
Evladım sus.
Oo, maşallah sizin torun galiba.
Torun torun biraz yaramaz da kerata çenesi kapanmıyor. <laughs>
Gelenler kimmiş Emin Efendi?
Nasrettin Hoca'yla hanımı.
Ben de varım, ben de varım.
Ha, bir de torunları var.
Ah, ne iyi ettiniz de geldiniz. Biz de yalnızlıktan sıkılmıştık. Birileri gelse de otursak diyorduk.
Madem öyle diyordunuz işte biz geldik.
Hadi hocam içeriye geçelim, kapıda kaldık.
<laughs> Geçelim Emin Efendi, geçelim.
Mutfak ne tarafta?
Şşt, oğlum sus.
Hey hocam, ne iyi ettiniz de geldiniz. Şu senin torun da pek sevimli maşallah.
Hadi fındık öp bakalım Emin amcanın elini.
Öpeyim amca.
Öp bakalım. Maşallah ne de tombul yanakların var mı senin böyle yavrum.
Oh, karnıma bak sen amca, karnıma.
Maşallah her tarafın tombul senin. İyi yemek yiyorsun galiba ha?
Bugünlerde pek yiyemiyorum amca.
Aa, rejim yapma canım. Çocukta şişmanlığın zararı yoktur. Ye yiyebildiğin kadar ye.
Bulsam yiyeceğim ama her zaman bulamıyorum ki.
<laughs> Çocukluk işte. Biz de çocukken oyuna daldık mı yemeği unuturduk.
Ben hiç yemeği unutmam.
Aferin sana. Bu yaşta iyi beslenmelisin.
Aman Emin ağa, çocuğa fazla yüz verme. Şimdi girer mutfağa vallahi.
Girsin efendim, girsin.
Girsin mi? Ama mutfakta ne bulursan siler süpürür bu çocuk.
Süpürsün efendim, süpürsün. Küçücük çocuğun yediği şeyden ne olur ki?
Tabii canım, ne kadar şey yer ki. Ben olsam çok yerim tabii.
Aman hocam, sen yemeğe geleceğin zaman önceden haber ver. Ben sana nefis yemekler hazırlatırım.
Hanımefendi misafir umduğunu değil bulduğunu yer Emin Ağa.
Ama hocam şimdi bu akşam buraya aç gelseydin mutfakta bulgur pilavından başka bir şey bulamazdın.
Bulgur pilavı mı? Pek severim bulgur pilavını. Sizin bu seneki bulgur nasıl olmuş? Şu pilavdan biraz getir de tadına bakalım.
Olur hocam. Hanım hu! Şu bulgur pilavından bir kaşık getir de hoca tadına baksın.
Yok canım, bir kaşık çok olur. Sen tencereyi getir, ben kenarından birazcık tadarım.
Ha, tencereyi getir hanım. Hoca kenarından birazcık alacakmış.
Buyur hocam, pek güzel olmuş bizim bulgur.
Öyle görünüyor. Dur bakayım biraz alayım. Bir şey anlamadım, biraz daha alayım. Gerçekten güzel. Hanım sen de bak, bulgur pilavı pek güzel olmuş.
Ay bakayım hoca bakayım. Sahiden de pek lezzetli. Şu tarafından da bir kaşık alayım bari.
Al al, dibine de bak, dibine, çok güzel. Hey Fındık, Fındık sen de gel oğlum gel. Torunun gel tadına bak.
Tamam dede, ben mutfakta kabak tatlısı yedim.
Ne, kabak tatlısı da mı var?
Var hocam var. Hanım şuraya bir sofra at da misafirlerimiz yesin bari. Hocanın iştahı açıldı galiba.
Doğrusunu istersen hiç kapanmamıştı Emin Efendi. Evde yiyecek bir şey yoktu da Emin Ağa'ya gidelim aç yatmayalım dedik. <laughs>
Ah hocam ne iyi ettin. Gelmeseydin çok üzülürdüm doğrusu. Ne güzel demiş sevgili peygamberimiz. Komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir diye.
Ya <laughs> doğru söze ne denir Emin Ağa? En iyisi biz Bismillah deyip kaşıklayalım bulguru. Hadi bakalım çocuklar, alın kaşıkları. <laughs>